Herkese selam dostlar, 333 YouTube kanalı burası. Türkiye'nin zamanın viskozitesine savaş açan kanalı. Yanımızda da kaleci Higuita var. Hoş geldin.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Teşekkür ederim Faslı dostum.
<laughs>
<laughs> Gözlükler çok yakışmamış bu ama.
Teşekkür ederim.
Muazzamsın.
Efes tanıdık simalardan bir tanesi kanaldaki. En son 1,5 sene önce mi video yapmıştık? Açık Liseden Türkiye 9.luğuna gibi.
Üçüncü, sanırım üçüncü ya da dördüncü videomuzdu. Açık Liseden Türkiye 9.luğu videosuyla.
Evet. Çokça rağbet gören bir video olmuştu.
Hatta hala videoların altına Efes gelsin tarzı
Evet.
Evet.
yorumlar görüyoruz yani.
Hala görüyoruz.
Ama yeniler bilmiyor. Çocuklar bilmiyor.
Yeniler bilmez.
Bu videoyla tanıyacaklar. İnşallah senden faydalanacaklar Efes'im.
Umarım beni seven kadar sevmeyen de vardır. Biraz evvel bahsedildiği gibi yani ben burada çıkarılmamı isteyen, konuşmamı isteyen insanlar olduğu kadar hani Efes olsun bu dangala bir daha çağırmayın. Kim direniyor gibi şeyler de geliyor.
<laughs> Vardı. Yorumlarda kavga etmiştim bir tane çocukla, hatırlıyorum.
Evet. Bir tane GGVP EZ65 var. Lütfen bu videonun altına yazsın. Seninle özelden konuşmak istiyorum.
Senin nick neydi ya YouTube'daki?
Çıkın.
MLG Chicken.
<laughs>
Çok fazla laubaliye geçmeden başlayalım. Bugün konumuz nedir?
Bugün konumuz son 3 ay yönetimi seninle birlikte. Senin önderliğinde inşallah.
Evet. Neden seni son 3 ay videosuna davet ettiğimizde senden dinlemek isteriz.
Evet.
Beni şöyle bir kualifikasyonla buraya layık görmüş olabilirsiniz. Arkadaşlar, YKS dediğimiz şey zaten çok hani bilindik bir tane benzetmedir. Genelde bir tane maraton olarak düşünülür. Maraton her zaman işte maraton çok uzun sürüyor, işte nasıl başladığın önemli, nasıl bitirdiğin önemli falan gibi.
Sıkça geçer.
Hani bunlar artık iyice artık sıradanlaştı. Çok da fazla bir önem ifade etmiyor sizin gözünüzde. Ama şöyle bir gerçek noktası da var. Arkadaşlar maraton çok hızlı başladığınız zaman bitiremediğiniz, ortalama hızla başladığınız zaman sonlara doğru eğer tükenmemiş iseniz iyice vitesinizi arttırarak tüm rakiplerinizi böyle geride bırakıp o birincilik kuşağına şöyle bir göğsünüzü dayayıp onu yırtabildiğiniz bir aslına bakarsanız süreç.
Yani hızlı giden atın boku seyrek düşer mi?
Lafı ağzından aldın. Çok güzel. Ama son zamanlarda hızlı gitmekte, yani son düzlüğe böyle dolu dizgin girmekte de fayda var yine. Şu ana dek çok fazla çalışmamış, daha doğrusu hedeflerinize göre çok fazla çalışmamış olabilirsiniz. Fakat bugün aylardan Mart, yanılmıyorsam Haziran'ın 6'sında mı, ne zamandı sınav?
8-9.
8.
8'i takriben şöyle bir 2 aydan, 2,5 aydan falan bahsediyoruz burada. Bu iki buçuk aylık süreçte bana kalırsa bir insanın eğer eksiklerinin farkındaysa ve onları nasıl kompanse edeceği konusunda bir mantıklı program izleyebilecek kapasitedeyse hiçbir şeyin mümkün olmadığı bir süreç değil. Zaman dilimi değil. Birçok şey tekrardan terse çevrilebilir. Şu an böyle makus olan kaderiniz gerçekten onun gibi tekrardan düzelebilir diye düşünüyorum.
İnönü Savaşı gibi.
Bunu peki nasıl yapabilirsiniz diye bir sanırım bu sorunun cevabını almak için karşımızdasınız bugün.
Evet.
Teker teker.
Sen de bu yüzden buradasın <laughs> bugün.
YKS'ye hazırlanırken 333 Akademi'den koçluk için bilgi almayı unutmayın.
Güzel bir giriş yaptı. Teşekkür ederiz. Efes'i de böyle ilginç ifadeleriyle tanımaya devam edeceksiniz büyük ihtimal. Viskozitesinden tutun da. Yani birincilik ipini göğüslemek. Biz de mesela normal hayatında da böyle konuşuyor. Şaşırmaya devam ediyoruz. Ama bir şeyler katıyor bize sağ olsun.
Evet. Geçen sene de çok tepki görmüştün, hatırlıyor musun Efes?
Tepki mi görmüştü ya o konuda?
Evet, tepki görmüştü bir hayli.
Evet.
Bence bir yetenek bu.
Kelime seçimlerinden ötürü.
Bence bir yetenek.
Ama biz seni böyle tanıdık ve biz seni böyle seviyoruz.
Evet.
Baş tacısınız.
Lütfen devam et. Efes'cim şimdi şöyle bir şey var.
Efendim?
Bence zaten iyi bir giriş yaptım bu konu hakkında. 3 ayla alakalı en çok sorulan sorulardan bir tanesi ve en çok çekilen sıkıntılardan belki de yeganesi şu ki yani çok zaman var ama hiç zaman yokmuş gibi hissetmek.
Hı hı. Hı. Arkadaşlar şöyle zaten aslına bakarsanız çok fazla zamanınız yok ama yeterli zamanınız var. Ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Eğer şu andan itibaren biraz evvel söylemiş olduğum gibi aşırı böyle kesin hatlar çizilmiş, yani ertesi gün hangi saatte neyi yapacağınıza dair olan bir şeyden bahsetmiyorum. Nispeten mesela bu hafta bunu yapacağım, sonraki hafta bunu yapacağım. Ardından da böyle esneme payı falan bıraktığınızı gene söyleyebiliriz. İşte bir hafta eksik, bir hafta fazla önde gidebilirsin, arkada ilerleyebilirsin. Ama günün sonunda belirli bir büyük makro cycle'la belirli bir şeye varabiliyorsan okey, ama varamıyorsan sıkıntı. İşte sen bu varamama düşüncesini ötürü sen ya da bu makro cycle'ları tasarlayamamandan ötürü bu zaman sana çok kısaymış ve yetersizmiş gibi geliyor.
Genel bir şablon çizilmesini gerekli görüyorsun 3 ay için.
Kesinlikle hafta hafta diyebilir miyim?
Hafta hafta mı mesela?
Bana kalırsa hafta hafta olmasa en azından ya bugüne kadar muhtemelen geldiyseniz ve son 3 ay boyunca başka insanların da katıldığı bir görüş olarak gerçekten yapamayacağınızı düşünüyorsanız, hani baktım bayağı ettim çalıştım bilmem ne, annem diyor oğlum sen ya da kızım ne kadar sık çalışıyorsun bilmem ne, sen kesinlikle başaracaksın falan. Ama buna rağmen içinizde böyle kuşku olabilir. Buna hiçbir şey diyemem. Gerçekten kuşkudur çünkü. Çok fazla gerçeği yansıtmaz. Ama hani dışarıdan da böyle bir görüş bulunmuyorsa, siz de çok fazla kendinize bu konuda güvenmiyorsanız muhtemelen bayağı savsaklamışsınız demektir. Bu mümkün, işte şunun için diyorum arkadaşlar, lütfen önünüzdeki 2,5 ayı böyle gerçekten yapmanız gereken şeylerle doldurun ve hani YKS dediğimiz bu sınavın da yalnızca bir yılın bitimi, başka bir hayatınızdaki dönemin başlangıcı olarak değil, Türkiye gerçekliğinde yaşayan 18-19 belki de 20, yani benle eşit gençler olarak yaşamınızın geri kalanını baştan aşağı şekillendirecek bir kader anı olarak görmeniz bana kalırsa hani zorunlu.
Telafi etmek mümkün müdür?
Mesela artık sosyal hayattan feragat etmek gerekiyor belki bir noktada. Çünkü 3 ay kalmış. 3 ay biraz dişini sıkman gerekiyor belki. Sonrasında zaten yapabiliyorsun. Ama bazı öğrenciler onu bile, o şeyi bile gösteremiyor. Kabiliyeti bile gösteremiyor. İşte sosyal hayatları daha aktif oluyor. Çok izole olmaktan korkuyorlar. Belki kendileriyle baş başa kalmaktan korkuyorlar.
Evet.
Konular yetişmeyecek, direkt salayım, mezuna kalayım diye düşünen olabiliyor.
Bu çok var.
Mesela bu çocuk somut olarak mesela hayatında neyi değiştirmeli? Averaj bir tane öğrenciyi düşün.
Hı hı.
İşte konu çalışıyor. Konuları belki öğrendi, belki de birazı kaldı, bitmek üzere.
Hı hı.
Ve sosyal hayatından artık feragat etmesi gerektiğinin farkında ama yapamıyor. Çocuk artık ne yapmalı? Yani bu son 3 ayını nasıl değerlendirmeli? Eğer mezuna kalma kafasına böyle fikri kafasına böyle gıdıklamaya başladıysa iyice bu vakti nasıl en verimli şekilde değerlendirebilir?
Bayağı bir kuşku var kafada.
Kuşku olması doğal da bir şey ama şunu söylememiz gerekiyor.
Evet.
Arkadaşlar herkes yani istediği kadar yine mezuna kalabilir ama gerçekten sizin yani bir yılınız son 3 ayda gösteremediğiniz o zerre kadar iradeden ya da o zamanki boş zamanınızdan, kafa rahatlığınızdan çok daha mı önemsiz ya da siz sınırsız zamana falan mı sahip olduğunuzu zannediyorsunuz?
Katılıyorum.
Hani bunu demekle işe başlayacağım ve hani 18-19 yaşındaki bir tane insan beyinsel, tamam bir insanın hani kognitif gelişimi 25'e kadar devam ediyor. Eyvallah, baş tacısın ama hani 18 yaşındayken de insanlar aile kurabiliyor. Çok ağır sorumlulukların altına girebiliyorlar ve hani neyin o an için doğru, neyinse zor ama yapılması gereken, neyse böyle istediği zaman yapabileceği şeyler onun ayırtına varabiliyorlar. Hani siz bunu yapamıyorsanız bilmiyorum. Bana kalırsa biraz da çuvaldızı kendinize batırın. Burada sizi aşağılamak veya hakir görmek için bunu dile getirmiyorum. Sadece bazen biraz daha acı, yutkunması zor gerçekleri dışarıdan duymanın bana kalırsa faydası var. Hani şu an sizi ayrıştırmak ya da işte daha da böyle zaten sen zavallısın, bu saatten sonra asla toparlayamazsın, bu ezik mentalitenle de hayatına devam edeceksen de böyle kalacaksın falan demiyorum. Sadece dostum silkelen kendine gel diyorum. Hani
Evet, acı tabloyla bir yüzleşmek gerekiyor öncelikle.
evet.
Farkına varsınlar diyorsun.
Hani bu sadece hayatınızdaki gerçekten YKS geri dönüp baktığım zaman benim için de çok böyle muazzam geliştiğim ve hayat hakkında birçok bilgi edindiğimi zannettiğim bir zaman dilimiydi. Ama
Ana karakter hissediyorsun değil mi?
Değil mi?
ana karakter hissediyorsun.
Var öyle bir hissiyat.
Hı. Ama ne oldu? Şu an üniversite birinci sınıftayım. Hani ikinci sınıfa geçeceğim bir dahaki dönem. Ulan YKS yılı ne kadar hani sütlü, ne kadar böyle lay lay lom geçmiş diye düşünüyorum.
Evet, çünkü yapman gereken aslında çok basit.
Evet, yani bir tane görevin var. Şu an yani gerçekten bir tane görevin var. Şu an mesela çok daha fazla görevin var.
Yapabileceğin şey var.
Evet, yani şu an yapabileceğin ve yapman gereken de çok şey var. Hani bizim dünyamızda, bizim gerçekliğimizde çok fazla şey yapmamız gerekiyor. Üniversite bitince daha da çok olacak.
Evet.
Aile girecek işin içine, farklı şeyler girecek, iş girecek. Yani durmadan artan bir süreç var ve tek şeyle meşgul <laughs> tek görevle meşgul olabileceğin tek zaman dilimi bu.
Evet.
3 ay. Peki şey demiştin. Okey, çok zaman var gibi, aynı zamanda az zaman var gibi. Yani burada sanırım bir şeylerden feragat edilmeli Musab'ın da dediği gibi. Yani spesifik olarak artık nelere dikkat etmeliler? Spesifik tavsiyeler olarak var mıdır aklında olan bir şeyler?
333 YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Onlara ben değineyim. Aklımda birkaç bir şey var. İlk önce bana kalırsa elimine etmeleri gereken, ardından hayatlarına böyle yedirebilecekleri bazı şeylerden bahsedelim. Daha böyle artık pratik şeylere değinmek istiyorum. Çünkü hani biraz felsefesine değindik artık.
Hı hı.
Hı hı, evet.
Tamam eyvallah sana katılıyoruz ama biz nasıl bu işi hani üstleneceğiz ve nasıl başaracağız diye bir soru aklınıza gelebilir.
Evet.
Şu şekilde arkadaşlar, şimdi ana hayatımızın temasının YKS çalışmak olduğunu bir defa kabul edelim. Bu konuda hemfikir miyiz? Hemfikiriz bana kalırsa.
Bu çok önemli bir nokta.
Hani evet, bu olması lazım.
Yani bu mindset çok önemli. Evet.
İşte 3 ay sonra bitecek bir çileden belki bahsediyorsunuz. Şunu da söyleyelim. Şu an siz YKS için yaşıyorsunuz. Hani uykunu YKS için, daha doğrusu o dersi daha iyi çalışmak için ya da denemede böyle herhangi bir dikkat hatası yapmamak için ya da beyninin böyle hesap gücünü ne bileyim yerinde zinde tutabilmek için uyuyorsun. Neden yemek yiyorsun? Çünkü hani kognitif yeteneklerin düşmesin, körelmesin diye ağzın bal yesin.
Aynı şekilde. Beyne glikoz gitsin.
Neden mesela gidip arkadaşlarınla konuşuyorsun? Çünkü hani sosyal etkileşim senin hayatını idame ettirmen için gerekli bir şey. Ama şunu da söyleyeyim. Seni sağlıklı biri yapan şeylerden bir tanesi de bu. Neden sen sağlıklı biri olman gerekiyor bu noktada? Belki de YKS için. Şu an çok zehirli bir yani zihin yapısından bahsediyor olabilirim belki. Ama işin gerçekleri bunlar. Eğer siz çok kısa vadede çok böyle hani dillerden düşmeyecek bir başarı göstermek istiyorsanız dillerden düşmeyecek radikallikte bir takım hani aksiyonlar da almanız gerekiyor.
Katılıyorum. Zaten hayatta da mesela belli bir konuda başarılı olmuş insanların birçoğu, hatta belki neredeyse hepsi o konu hakkında belli bir zaman dilimi boyunca kafayı takmış kişiler değil mi?
Kesinlikle.
Yani o konuyla kafayı bozmuş insanlar zaten bir konuda başarılı olmuş insanların hepsi.
Doğru. Kesinlikle. Obsesiflik bir noktada gerekli ama şunu da söyleyeceğim. Mesela gene bir tane obsesif insan örneği verelim. Alexander Dumas. Bunu biraz evvel aşağıda konuşurken de bahsettim. Ya bu adam günde 50 bardak kahve içiyor, 4 saat uyuyor. Çok fazla uykunun insanı böyle miskinleştirdiğini, asalak yaptığını falan iddia eder. Ama mesela bu da doğru mu yanlış? Dediğim gibi hani bir noktada her şeyin dengesini sağlamanız gerekiyor. Ama o dengeyi sağlamanızın altında yatan temel gaye YKS'deki performansınızın artması. Tamam, bunları hallettik. Sosyal etkileşimi gene minimuma indirmesi falan demiyorum bu arada arkadaşlar. Sadece hani o gün yapmanız gereken tüm ders faaliyetlerini yerine getirdikten sonra ve hani maksimum verim yerine getirdikten sonra ne bileyim mesela şey oldu diyelim. Kütüphaneye gittiniz, sabah gittiniz 2-3 saat ders çalıştınız, ondan sonra öğle saati geldi. Instagram bakayım. Bana kalırsa bu çok yanlış bir durum. Neden yanlış? Çünkü arkadaşlar bedava dopamin çok da fazla sizin etrafa saçabileceğiniz bir cömertlik değil. Hani kimse günde 108 miligram Concerta kullanıp her tarafı böyle zangır zangır nörotransfer saçmıyor.
Lucy.
Hani <laughs> Aa, lavuk ismi verliğe dönüştü. Neyse devam edeceğim. Durum böyle olduğu için de hani biraz daha bu kısıtlı kaynaklar dahilinde en iyi ekonomiyi uygulamanız gerekiyor. Bu da nasıl olacak? O dopamin varsa dikkatin için var. O serotonin varsa hani bir şey başarman için var. Şu an çok hani kabataslak konuşuyorum ama yine anlayın benim sözlerimden bir şey. Sosyal medyaya girmeyin. Bir tane kitap var, onu önereceğim. Cal Newport'un Pür Dikkat diye bir tane kitabı var arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa şu an edinin, okumaya başlayın. Okuduktan sonra da hani orada ne kadar böyle ilke, ne kadar tavsiye falan varsa sanki Hazreti Musa iki tane böyle levha ile 10 emiri bu şekilde getirdi ve bunları tamam mı cennete girebilmek adına yerine getirmeniz gerekiyormuşçasına hani hayatınıza entegre edin ve önümüzdeki süreçte de hani o 24 saatini sanki 24 saat değil de birkaç haftada yapabileceğiniz şu anki halinizde işi birkaç günde yapabilecek kıvama gelin. Hayatınızdaki bütün dikkat dağıtıcı ve yersiz unsurlardan arındırın.
TikTok, Instagram.
Silin oğlum, gerçekten bir şey diyeceğim. Senin gidip Instagram'da arkadaşına attığın böyle saçma salak mimden sen yani ne fayda göreceksin?
Kaydıranı kaydırırlar diyorsun yani.
Kaydıranın ayağını Allah kaydırır.
Kaydıranı kaydırırlar.
Sonraki gün unutuyorsun zaten büyük ihtimal. Yani mesela dün attığın Reels'ları büyük ihtimal hatırlayamazsın şu an.
Evet. Ya gülmekten ölsen de hatırlayamazsın herhalde dün o şeyi.
Ya aynen öyle. Yani ne kadar güldüysen, ne kadar eğlendiysen de mümkün değil.
Arkadaşlar ne bileyim gerçeklikten falan kaçmak için de ya da zamanında olsun bilmem ne gece uyuyabileyim, yapamıyorum edemiyorum falan diye düşünüyor da olabilirsiniz. Yani gerçeklikten kaçmayın, sadece gerçekliğinizi daha düzgün bir hale getirin. O zaman işlerin çoğu düzeliyor. Benim sözüm bu kadar bu konuda.
Teşekkürler, harikaydın.
Bence süper bilgilendirici. Birazcık belki geri sarmaları <laughs> gerekebilecek bazı noktalarda. Ama bence değerli bilgiler verdin. Teşekkür ederiz.
Sözlük açtıran bir video oldu.
Sözlük açtıracak.
Baş tacısınız.